Merhabalar, bugün sizlere kadınlarda çok sık görülen vajinal kaşıntı ve yanma neden olur? Buna ne iyi gelir? Evde nasıl çözümler bulabiliriz? Bitkisel tedavisi var mı? Bu videoda sizlere bunlardan söz etmek istiyorum. Kadınlardaki kaşıntı ve yanmanın en büyük nedeni flora bozukluğudur. Flora nedir? Flora normalde cildimizde bulunan iyi huylu mikroorganizmalardır. Bunlar birer bekçi gibi, asker gibi vücudumuzu mikroplara karşı korurlar. Ancak bir takım nedenlerle floranın bozulması, buradaki pH'in değişikliği kadınlarda kaşıntı ve yanmaya sebebiyet verir. Öncelikle bu flora bozukluğunun sebepleri nelerdir? Bunlardan söz etmek istiyorum. Özellikle adet öncesi dönemde, bunun dışında doğum sonrası dönemde ya da hamilelik döneminde kadınlarda hormon değişikliği nedeniyle bu flora bozukluğuyla çok sık karşılaşıyoruz. O yüzden adet öncesi dönemde, hamilelik döneminde ve doğum sonrası dönemde biz kadınlarda daha çok yanma ve kaşıntıyla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bunun dışında diyabet gibi şekerin iyi kontrol edilmediği durumlarda, aşırı kilo artışı durumlarında ya da stres, uykusuzluk, iyi beslenmeme gibi bağışıklık sistemi düştüğü durumlarda ve gereksiz yere antibiyotik kullanıldığı durumlarda, örneğin diş ağrısı nedeniyle, boğaz ağrısı nedeniyle ya da idrar yolu enfeksiyonu nedeniyle bile antibiyotik kullanıldığı zaman flora bozularak kaşıntı ve yanmaya sebebiyet verebiliyor. O yüzden bu gibi durumları mümkün olduğunca minimale indirmekte fayda var. Bunun dışında floramızı nasıl koruyabiliriz? Çünkü florayı koruduğumuz zaman kaşıntı ve yanmadan da otomatikman kurtulabileceğiz. Evde bunun için neler yapılır? Bunları sizlerden söz etmek istiyorum. Birincisi, e, genital bölgenin her zaman hava akımının kolay olan e, ve terlemeye müsait olmayan şekilde giyinmeye dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden işte sıkı, naylon, pamuk, e, naylon çamaşırlar, sıkı çamaşırlar ya da tight gibi, dar kot gibi çamaşırlar kadınlardaki kaşıntı ve yanmanın en büyük sebebi. O yüzden mümkün olduğunca rahat çamaşırlar giymeliyiz, pamuklu çamaşırlar giymeliyiz. Bunun dışında petler son zamanlarda maalesef daha çok naylon ve plastik içerikli petlerin kullanılmasıyla birlikte hastalarımıza çok sık fazla miktarda kaşıntı ve yanmayla karşı karşıya kalmaktayız. Bu şikayetle gelen hastalarda son zamanlarda belirgin bir artış var. O yüzden e, piyasada bulunan naylon ve plastik içerikli petler yerine daha çok e, pamuklu bezler ya da pamuklu e, petler kullanmanızda fayda var. Islak mayoyla deniz sonrasında, havuz sonrasında mutlaka kalmamamız ve mutlaka e, ıslak mayo çıkartarak kuru, rahat çamaşır giymekte fayda var. Dediğim gibi dar, e, tight gibi, dar e, jean gibi e, pantolonlar, e, kıyafetler de e, vajinal e, floranın bozulmasına neden olarak yanma ve kaşıntıyı arttıracaktır. Tuvalet sonrasında ise mutlaka tuvalet temizliği önden arkaya doğru normal suyla olmalı.
Ve e, buralarda e, tuvaletten kalkarken kağıt havluyla güzelce genital bölgeyi kurulamak gerekir. Burada bir şey mutlaka söylemek istiyorum. Bazı kadınlar daha temiz olsun diye vajinal temizliği bazı solüsyonlarla, solüsyonlarla, intim likitlerle, şampuanlarla yapıyorlar. Biz bunu önermiyoruz. Normal tuvalet temizliği önden arkaya doğru dıştan yapılacak. Kesinlikle içerinin de yıkanmasını istemiyoruz. İçerinin yıkanması demek floranın bozulmasına ve kaşıntı ve yanmanın uzun süre devam etmesine yol açacaktır. Diyabet varsa, kilo fazlalığınız varsa bunların e, kan şekerinin iyi dengelenmesi de kaşıntı ve yanmanın ortadan kalkmasına faydası olacaktır. Az önce de söylediğim gibi yeterli miktarda beslenmek, sağlıklı beslenmek, iyi uyumak, günde en az yedi saat spor yapmak ve stres kontrolü de bağışıklık sistemimizi güçlendirerek kaşıntı ve yanmanın ortadan kalkmasına faydalı olacaktır. Size söylemek istediğim önemli bir nokta, bu videoyu hazırlarken literatürü taradığımda birçok e, bitkisel çözüm yollarına baktım. Evde neler yapabilir hastalarımız diye. Bunların içerisinde sadece kadınlara faydası olduğu gösterilen, kaşıntı ve yanmayı iyi gösterilen tek bir çalışma var. O çalışmada Türkiye'den. E, bu çalışmada bir buçuk iki litre kadar e, temiz suyun içerisine temiz suyun içerisine yaklaşık bir çay bardağı kadar e, elma sirkesi konularak tuvaletten sonra her defasında genital bölge bununla temizlendiği zaman kadınlardaki yaş, e, kaşıntı ve yanmaya iyi geldiği gösterilmiş. Sizler de eğer imkanınız yoksa, doktora gitme imkanınız yoksa, kaşıntı ve yanma şikayetiniz varsa az önce söylediğim gibi bir buçuk iki litre e, temiz suyun içerisine bir çay bardağı kadar e, elma sirkesi koyarak e, tuvaletten sonra genital bölgenin temizliğinde bunu kullanabilirsiniz. Mutlaka bunda da tuvaletten kalkarken kağıt havluyla kurulamanız gerektiğini de tekrar hatırlatmak isterim. Kremler konusunda ise kafanıza göre krem kullanmamanızı tavsiye ederim. Ama mutlaka kullanmanız gerekirse de steroidli ya da kortizonlu kremlerden uzak durmanız gerektiğinde mutlaka aklınızın bir kenarına not etmenizde fayda var. Umarım bu video sizlere faydalı olur. Sağlıklı, huzurlu ve keyifli bir gün diliyorum.